İdmana başlamadan bir enerji. <laughs>
Bugün büyük ihtimal idman videosu falan gelir. Hemen yulaflı bıçak. Bilmiyorum, buradan da telif yemeyiz inşallah amına koyayım. Dünden kalma suyumuz var. Dün güya mas...
Atmasın, sponsor olsun ya.
Yani Türkiye'deki sayılı kale atlet diyeceğim. Şimdi milyonlar çıkacak anasını satayım. <laughs> Salonlar olmuş dört yüz beş yüz lira affedersin. Hani mahalle arası salonların hepsi de hani hangi hakla hizmet bilmiyorum P T'ye geçmiş. Hani sanki bana hani şeyden falan alıyorum ha dersi. Neydi lan o hocanın ismi? Unuttum anasını satayım işte boş.
Boş bir adamdır
Ha, onlardan sanki ders alıyorum böyle. Hani ders başına bilmem iki yüz üç yüz diye.
Nasıl sallıyorum bak
Hayır kanka, ben de hani salonda o kadar çalıştım. Sen de bir zaman hani salonda bulundun, çalıştın.
Hı hı.
Yani Türkiye'de hani saatlik veya ders başına hani beş yüz altı yüz lira imkanı yok abi yani.
Yok. Bunun hakkını veren yok zaten bu fiyatın. Gerek de yok zaten. Hani iki araştırıp öğrenin, kendiniz yapın arkadaşlar. Hani bu paraları veren gerçekten yazık, günah yani.
Ha şöyle bir şey, Türkiye'de gerçekten hakkını vererek işini yapan böyle üç dört kişi var. Ya onları es geçiyorum. Onlar zaten hani videoyu büyük ihtimal izlemezler, izleseler bile kendi üstlerine alınmazlar bile yani. O yüzden bir şey demiyoruz.
Bu arada alınırlarsa da sıkıntı yok.
Adam burada hemen kendimizi belli edelim.
Yulaflı açılışını yapıyoruz bu arada. <laughs> Ya <laughs> şunu yedim.
Teşekkür ederim. O.
Allah çarpsın çok pişmanım. Yuttuğumdan daha fazlası dişlerime şöyle tabaka halinde yapıştı şu an. Gerçekten ağzıma sokacağım parmağımı şimdi.
Ba <laughs>
Şimdi usulca arkadaki teyzeyi zoomluyoruz. Harbi herif değil mi?
hmm.
<laughs> Hanıma.
Çıkın lan demire. <laughs>
<laughs> üç set beş tekrar muscle up lan. <laughs> Saç tıraşımı çok geri hissediyorum ya.
Soranlar olmuş diye. Çok soranlar oldu saç tıraşını. <laughs> Arkadaşlar şöyle enseden.
<laughs> Aslında hiç kimse sormadı.
<laughs> Ulus'ta beş liraya kestirdi saçı.
Suriyeliler var. Onlar ucuza kesiyor. Ulus'ta Bent Deresi'nde <laughs> yirmi liraya kestirdim.
Be beğenmezse şurada bir bıçak yarasıyla geri geliyorsun. Tam şu böbrek hizasında.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Yapacak bir şey yok. Para ödemezsen bıçaklanıyorsun. <laughs> yirmi lira Cuma abi bulun.
Hoşça kalın, ben gidiyorum. <laughs>
<laughs> Bu bankta eşyalar olmayınca ben huzursuz oluyorum. İdmana güzel atamıyorum. Önemli bu benim için.
Ya üç yüz otuz iki üç yüz otuz bir oldu ya.
Aynen, artmadı kaç gündür, bir de düştü bir orospu çocuğu.
No, İnşallah bir Gmail hesabını dondurmuştur.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Şey, kendisi çıkışa.
Çıktıysa bacısını sikeyim onun bu arada.
Evet, bizim botanik parkının ya bildiğin teröristi amına koyayım yani.
Yutacak şimdi.
Ya şu hani gördüğünüz gibi işiyor. <laughs> Gördüğünüz gibi söylemeye gerek yok.
Gördü zaten, işaretledi direkt. Bir bize saldıramıyor çünkü biz kalabalık duruyoruz. Yani yoksa hayvanın kimseye eyvallah yok. Herkese ters o hayvan. Ama yine de
Ya safi boş yani, sadece milletin hani korkana atlayan değişik bir şey çar yani anasını satayım.
<laughs> güzel bir hayvan ama tipi ya. Seviyorum.
Sadece tipi iyi anasını. <laughs>
Aynen, buranın güzel şeyi yani. Güzel bir hayvanı. Ya bu yarrağım Markus diyor ki Kızılay'dayım, su alıp geliyorum diyor. Bu amına çaktığımı bir saattir bekliyoruz.
Kızılay'dan alıyorsun.
Biz başlayalım kanka ya.
Başlayalım o zaman.
İşimizi kaybetmeyelim. Biz de...
Haydi çık.
Son.
Hı hı. Kaç çıktın lan? beş mi?
Bu kadar zorlandığım bir sette hatırlamıyorum. beş attım ama.
Isın. Isınırız ısınırız.
Zaten.
Manitalar geliyor benim ya. Haydi.
Son bir tane.
Harbi çok zorladı hisset.
Hiç ıslamadık büyük ihtimalle. Direkt felaket şekilde çatır çutur etti yani.
Bacak idmanından sonra hala toparlanmadı. Hani dokunduğum an hani kas ağrılarını hissediyorum. Hala onun toparlanma etkisi büyük ihtimal yani. Ondan dolayı sistemi tut toplayamadık. Neyse diğer hareketlerde devam.
Kahramanımız geldi.
Evet, ne yapıyorsun?
<laughs> Utandı lan adam.
Yok la, elimi gösteriyorum.
Hadi masraflarını tamamla, diğer harekete geçelim.
Baya güzel bir idmandı. Şimdi altı hareket karın, ondan sonra Atakule. Zaten bir sik gözükmüyorum. Ses kaydı gibi atacağım bunu.
Ha?
O yüzden çok fark eden bir şey olmayacak.
Işığı açalım. Gözükelim. Ha.
Ver bana. Ha, şimdi gözüküyoruz.
Full yapar gibi.
En azından derdimizi anlatalım. Şimdi
Müzik kıs kanka istiyorsan. Çok bastır. Arkadan ses.
Capture the rage of today's youth and bodily.
Şimdi idman bitti.
İdman bitti. Şu an son karın atacağız, bitiyor yani.
Aynen, altı hareket karın. Ondan sonra idman biter. Altı hareketin sonuncusu mutlaka tuck front zaten.
İdman nasıl bitiyor ya?
Bence de bu arada Mami de.
Ora...
İdman nasıl bitiyor ya? Bitmez ki idman.
Manitalar geçince yine Mami dellendi.
Mami dellendi yine anasını satayım.
Sonra bir Atakule yapar. Sonra Cio babalarla çay.
Buradan da şöyle çay sohbetleriyle birlikte oluruz ama bir de
Arkadaşlar idmanı bitirdik şimdi altı harekette karın yaptık. Bir Serhat abi yemek yemeye gidiyoruz. Ya her gün idman iyi güzel hoş da insanlara da bir saçı okşansın. Sin istiyor yani hani. Ne, ne olacak böyle her gün idman her gün idman.
ya illa birinin de kafasına şöyle bir bastırmak geliyor insanın içinden.
<laughs> Yeter daha her gün.
<laughs> Birinin saçını çekmek, birinin saçını sevmek pardon.
Ha. <laughs>
<laughs> Yani öyle yani örerken falan.
Allah yeter daha.